Ben bugün gelin oluyorum baba. Bizi aramak için biraz geç kalmadın mı? Kızım, oğlum nasıl diye hiç düşünmedin mi? Yaralı yüreklerimiz çoktan kabuk bağladı. Vicdan muhasebesini tutmak için biraz geç kalmadın mı? Ben bugün gelin oluyorum baba. Aylarca aramanı bekledik senin. Hatta yıllarca. Hep gözlerimiz seni aradı okul çıkışlarında. Ne ben abime bir şey söyledim, ne de abim bana. Sana özlemimiz hep içimizde kaldı baba. Ben bugün gelin oluyorum. Kimsesizliğin ve yalnızlığın çaresizliğini, sorumluluğun ve aile birliğinin önemini biz mavi önlüklüyken öğrendik. Sen daha öğrenemedin mi baba? Küçük yüreklerimizde esen o kasırgalar yıllarla birlikte geride kaldı şimdi. Kalsa da bazı şeylerin derin izleri, zaman her şeyi, her acıyı sildi geçti. Ben bugün gelin oluyorum baba. Ne üzüldüğümüzü bilip bizimle üzüldün, ne sevincimize ortak olup bizimle güldün. Yaşanası değerleri sen çoktan yitirdin. Baba olma vaktin geldi geçti baba. Ben bugün gelin oluyorum. Çocukluğumuz geri gelmez ki baba. Acılar dinse de unutulmaz ki. Onca yıl bekledik senin dönmeni. Dönecek bugünümü buldum baba. Minicik mavi önlükle bıraktığın çocukların bugün yeni bir hayatın eşiğinde bir yetişkin. Bizi aramak için biraz geç kalmadın mı? Ben bugün gelin oluyorum. Hoşça kal baba.